Tamam. Fica aqui com o pai, vem.
Kucağına mı?
Vem, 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 pai, vem, vem, vem. É muito importante voltar, né? É muito importante estar diante.
Çok önemli bir gündü benim için. Çok uzun süredir bu anı bekliyordum. Bu harika taraftarlarımızın önünde tekrardan oynamayı dört gözle bekliyordum. Evimizde taraftarlarımızın önünde oynamamız, bu galibiyeti almamız bizler için çok önemliydi. Aynı zamanda bu duyguyu da çok özlemiştim. Şükürler olsun ki iyi bir dönüş yaptığımı düşünüyorum ama en önemlisi maçı kazanmaktı. Bizim takımımızdaki bütün kaleciler biliyor ki ben aslında bu tarz golleri idmanlarda çok fazla çalışıyorum. Bir ara onlara çok atıyordum ama artık bizim kalecilerimiz bu tuzağa düşmüyorlar. Maçta da çok şükür ki bu fırsat geldi ve en iyi şekilde değerlendirdim. Belirtmiş olduğum gibi bu benim aslında çok fazla çalıştığım bir şey. Şükürler olsun ki Tanrı'ya bugün de golle sonuçlandı. Fırsat geldi ve en iyi şekilde değerlendirdim. Belirtmiş olduğum gibi benim için önemli olan galip gelmemize. Tabii ki gol atmış olmam, asist yapmış olmam benim için güzel ama en önemlisi galip gelmemizde. Şükürler olsun ki tur atladık. Şimdi önümüzdeki lig maçına odaklanacağız. Öncelikle transferle ilgili sorunuza cevap vereyim. Transfer sezonu başladığı zaman her zaman bu tarz haberler yapılır fakat ben hiçbir zaman bunlara kafamı odaklamıyorum. Ben işime odaklanmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'ye yardım etmek istiyorum ki sakatlık süresince, süresi boyunca da hep bugünü bekledim. Takımıma tekrardan yardım etmek istiyordum. Bugün de bunu en iyi şekilde gösterdiğimi düşünüyorum. Oyuncular arası rekabet takım için iyidir. Sonuçta büyük bir kulüpte oynuyoruz. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp ve burada oynayan her oyuncu pozisyonunun en iyi oyuncusu. Bu poz-, bu rekabetin takım için iyi olduğunu düşünüyorum oyuncular için. Formayı almak bize bağlı. Tabii ki son karar hocamızın, iyi anlamda bir baş ağrısı olduğunu düşünüyorum bu durumun hocamız için. Benim ailem Fenerbahçe'ye aşık. Her zaman zaten benim formamı giyiyorlar. Hep formam üzerlerinde. Bizler tabii ki Fenerbahçe taraftarı olarak doğmadık. Fenerbahçe'yi izleyerek büyümedik ama Fenerbahçe aşkını sonradan öğrendik ve bu kulübe gerçekten aşık olduk. Bütün aile bireyleri olarak. Şu anda da bunu en iyi şekilde hissettiğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'yi çok seviyoruz. İstanbul'u çok seviyoruz. Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Şunu da söyleyebilirim ki zor zamanlarımda Tanrı'dan sonra benim en çok yanımda olan insanlar ailemde, o yüzden onlara minnettarım. Kendisi çok iyi bir teknik direktör, çok büyük bir hoca. Zaten yaptıkları da bunu gösteriyor, aldıkları sonuçlar bunu gösteriyor. Kendisi de geçmişte futbol oynadı. O yüzden futbolcuları çok iyi biliyor. Futbolcuların kafasından neler geçtiğini çok iyi anlayabiliyor. Çünkü o da bu yollardan geçti. Bu tarz teknik direktörlerle çalışmak her zaman oyuncular için bir ayrıcalıktır. Böyle teknik direktörlerle çalışmak çok daha kolaydır. Onunla yaptığımız ilk konuşmada bana şunu söyledi. Potansiyelime güvendiğini söyledi, kalitemi bildiğini söyledi. Çok kaliteli bir oyuncu olduğumu, bunu da göstermem gerektiğini söyledi. Ben de gün gün bunu yapmaya çalışacağım. Fenerbahçe'de bu formayı giymek için çok çalıştığımı ve hak ettiğimi göstermek için elimden geleni yapacağım.
iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. iki bin otuz altı olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.